Bugün Temu'da en çok satılan 5 EDC fidget'ı inceleyeceğiz. Yanıma yardımcı olarak da 2 yardımcımı aldım. Çünkü bunlar aslında birer oyuncak, stres azaltmaya, odaklanmaya falan yarıyorlar diye geçiyor. Bunları hem inceleyelim hem de bir puan verelim. Hadi başlayalım. Şöyle Leatherman çakımla başlayayım. Artık herhalde sadece bu işe yarar bu şekilde. Paket açar. 5 tane en çok satılanlardan aldım. Şimdi sırayla inceleyelim bakalım. Şimdi ilk bu kutuyu açalım. Bayağı bir metal bir kutu da geldi. Şöyle bir. Oo! Bu baykuş diye geçiyordu. Baykuş gözleri diye geçiyordu. Bakalım nasıl bir şeymiş yani. Bundan gerçekten çok mutluydum. Şöyle bakalım. Ya şöyle bir şey. Şöyle spin özelliği de var. Şöyle içinde bir tane şey var. Ha, bizim yoyolarda olan bilyalardan var. Bunlar neydi ya? Tam yoyoların arasında olan şeyler.
Döndürmeye yarıyor.
Döndürmeye yarayan şeyler aynen. Şöyle dönüyor falan. Bir de bunların üzerine basılıyordu normalde. Bak basılıyor diyorlardı. Basılmıyormuş. Şöyle şöyle al bakalım, oyna bakalım. Şimdi hemen ikinci fidget'ı bir açalım. İkinci oyuncağı. Şöyle. Dışı çok afilli. Şöyle bir şey. Şöyle mıknatıslı. Şu da şöyle mıknatıslı en son üstündeki. Al bakalım. Şimdi üçüncüyü açalım bakalım. Nasıl arkadaşlar bu arada? Fikirlerinizi söyleyin ya.
Güzel. Döndürürken hep duruyor. Çıkıyor böyle.
Şöyle bir şey aldım. Bu da şöyle dönüyor.
Versene.
Şöyle spin özelliği var. Al bakalım.
Baba.
Nasıl, güzel mi?
Güzel. Harika.
Evet. Bu da böyle bir şey.
O da yani.
Bak bakalım.
Buna benzer bir şey.
Hop.
Güzel bir şeye benziyor.
Başka kaldı mı? Bu da son oyuncak.
Evet. Evet.
Ha, bu güzel. Stres çarkına benziyor.
Vay.
Evet. Evet, hatta.
Oo.
Baba güzel oyuncaklar almış.
Öyle mi?
Tam senin için. Sen çocuk oyuncağı oynamıyorsun ya.
Hı.
Bunlarla oynarsın.
Aa, daha böyle bir güzel gibi. Bu da böyle şey gibi.
Nasıl?
Bisiklet zinciri gibi.
Bu ne ki?
Şimdi bir değişim bakalım. Bir oynayayım hepsiyle. Ben de oynayayım. Ya şu favoriydi aslında var ya. Normalde şuralara, buralar tuş gibi gözüküyordu. Buralarda da pıt pıt ses çıkarması gerekiyordu. Şunda da
Bu ne işe yarıyor ki?
şu da aslında fena değilmiş. Bunda da böyle bir torba hışırtısı sesi geliyor bakın. Şöyle.
<laughs> Toros.
Ama elimiz yani sıkışıyor.
Böyle bir oynuyorsunuz.
Bu ne?
Torba hışırtısı sesi var böyle.
Çok farklı. Bu çok farklı bir şey bence.
Böyle istersen oyna.
Evet, puanlamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
O zaman şöyle bir saniye.
Her şeyi yaptık.
Birinci olarak şöyle bunu herkes oynadı mı?
Evet.
Oynadım.
Şu yuvarlaklı şeye 5 üzerinden şuraya koyalım. Bilge sen kaç puan veriyorsun buna? Şuna.
5'e kadar mı?
500, evet. 5 puan üzerinden.
10'a kadar olmalı.
Fark etmez, 5'e kadar olsun.
Bence de.
5 üstünden.
5 üzerinden
Mesela mesela çok sevdiysen 5 üzerinden 5 vereceksin.
5
Hiç sevmediysen 5 üzerinden 1 vereceksin.
üzerinden ben yani çok sevemedim. 5 üzerinden 3 veriyorum.
5 üzerinden 3 veriyorsun. Sen Ali.
Ben
Şöyle bak, elini al. Elini al. Kaç verirsin?
5 üzerinden 2 veririm.
2 veriyorsun. Ben de 5 üzerinden şeyde Temu'da görüldüğü gibi değil ya. O yüzden
Bence de.
oynanıyor mu? Oynanıyor aslında. Fena değil. 5 üzerinden şu çıktığı için, şu çıkması beni çok sinir etmişti. Bu çıktığı için puan kıracağım. Onun haricinde fena değil aslında. Şöyle bayağı bir oynanıyor şöyle. Şu çıkıp düşebiliyor. Bak şu şöyle mesela.
Onu mu yapıyorduk?
Şunda da oynayabiliyorsun. Şu ortadaki şey var ya. Ben de 5 üzerinden 2 vereyim buna ya.
Ben de 2 veririm.
5 7 ediyor.
Evet, toplam evet 7 etti.
7.
Bunu koyduk buraya. Şimdi şuna bir geçelim. Buna kaç verirsiniz?
Ben ona
Bak bakalım, elini al şöyle tekrardan. Bir oyna bakalım.
Şöyle dönerken hep duruyor. Yani bu yüzden 2 verdim.
500'den 2 verdin.
5 üzerinden 2.
2 mi?
Evet. Sen al bakalım Ali. Kaç verirsin?
Aslında güzel ama sanki düşüyor gibi.
O çıkıyor çıkıyor ya.
3'ü hak ediyor.
3 hak ediyor.
3,5, 3,5.
Peki.
3,5'u hak ediyor.
3,5 mu? Ben bundan çok puan kıracağım ya. Bu benim çok favorim de gerçekten. 500'den 2 verdim buna da. 7,5 etti bu da. Şöyle koyalım. Şimdi buna geçtik. Buna ben böyle bir ses çıkartmıyor ama çıt çıt gibi bir ses çıkartmıyor ama en azından dönme işlemini yerine getirdiği için ben buna ama şu anda vermeyeceğim. Sen vereceksin Bilge ilk önce.
Ben buna 4 hak ediyor.
Sen buna kaç verirsin? 4'ü hak ediyor. 4 mü veriyorsun yani? 4 verdin. Sen Ali?
Ben sevdim. Burama çarpıyor dönerken.
Benim de çarpıyor da.
Aslında ama 4 hak ediyor.
4'ü hak ediyor mu?
4 4 8 ediyor.
Şimdi sıra bende. Şöyle döndürebiliyorsunuz. Benim burama falan çarpmıyor. Benim ellerim büyük olduğu için. Şöyle bir işlevi var. Hop. Yani en azından dönme işlevini tam yaptığı için konseptine, tasarımda falan ben de 5 üzerinden 3,5 veriyorum. Şimdi 8, 11,5 etti. 3,5 daha 11,5 puan etti.
11,5. Ah.
Bunu da koyduk. Şimdi buna geçelim. Al bakalım Bilge. Sen buna kaç veriyorsun?
1,5. Çünkü hep düşüyor. Bir de çok da hareket ettiremiyoruz.
Evet. Şöyle ellerinle edeceksin. Şöyle parmağınla edeceksin.
Ama sesi güzel. 2,5.
2,5 verdin.
2,5 verdim.
Sen Ali?
Ben buna 2 vereceğim.
2 veriyorsun. Neden?
Çünkü çok işe yaramıyor. Ama sesi güzel. 2'yi hak ediyor bence.
Son kararın mı?
Evet.
Peki. 2 verdin.
Bunu herkes düşük verir.
Sıra bende. Şöyle alayım.
4,5 etti şu an. Babam ne verecek?
Şöyle aslında dışı şöyle. Dışı güzel.
Dışı güzel de.
Dışı güzel. Böyle sanki titanyumsu bir şey böyle. Titanyum yazmıyordu ama. Titanyum mu ya? Titanyum değil. Alüminyum alaşımlı bir şeymiş bu. O yüzden hafif. Titanyum değil. Ya olmasına da gerek yok herhalde. Şöyle aslında bir tıkır tıkır ses verseydi ben buna daha çok verirdim de. Şu torbamsı sesi verdiği için Benim çok hoşuma gitmedi. Ya ben buna, bu belki çıkartılabilir şuradaki şey. Ben buna o yüzden 5 üzerinden 2,5 veriyorum. 5, 7. Bu da 7 puan etti.
Bayağı bir yedi.
Evet, şimdi son fidget'a geldik.
Sonuncu en güzel.
Al bakalım.
Evet, Bilge başla bakalım. Ne yapıyorsun?
Bu çok güzel. Böyle dönüyor.
Evet.
Elimizde döndürebiliyoruz.
Evet.
Bunlar da hareket ediyor.
Evet.
O yüzden ben buna 5 üzerinden 5 veriyorum.
5 üzerinden 5. Wow. Sen Ali.
Ben buna 5 veriyorum. Stres çarkını hatırlatıyor. Güzel. Yerde dönebiliyor. Hem böyle şey var. Güzel.
Şu an 10 etti. Babam ne verecek?
Bu benim favorim şu an.
Benim de favorim bunların içinden.
Yani bu şöyle elde dönüyor. Güzel bir ses çıkartıyor. Şöyle içi açılmıyor şöyle. Bakın şöyle içi açılmıyor. Kopmuyor. Şöyle elde dönüyor. Güzel bir hissiyatı var. Bu da metal yazmıyor ama çok ağır bir şey değil. Daha şöyle bir fikir olması açısından bakalım kaç grammış bu. 76 grammış. Ben buna arkadaşlar, bu da işlevini bence tam olarak yaptığı için şu ses daha iyi olabilirdi. Şurada bir tık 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 diye atsa daha hoş ses gelirdi sanki. O yüzden ondan puan kırıyorum. 3 veriyorum. Bu da toplamda 13 puanla şu anda <laughs> birinci oldu.
Birinci.
Evet. Şöyle sıralayalım. Şu 13 puanla birinci oldu. Üçüncü olan şu 11,5 puanla ikinci oldu. Bu arkadaş 7,5 puanla üçüncü oldu ve 1 ile 4 numara da 7'şer puan aldılar. Eşit puan aldılar.
Bu yüzden
Şöyle gösterelim. Bunların ağırlıklarına da şöyle bakalım.
bunun kaç ağırlık olduğuna baktım.
55 gram. Şuna bakalım. 58 gram. Bu da 58 gram çıktı. En ağırı bu herhalde. Bu da 110 gram çıktı. Evet, fidgetlar bu şekildeydi.
Hadi bir daha oynayalım.
Bakalım bir sonra update videosu belki gelir. Fikirler değişirse ya da yeni fidget alırsak onları da çekeriz. Açıkçası beklentim daha fazlaydı bunlardan. Şimdi bu kadar, görüşmek üzere.